Merhaba, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün Melon Playground Savaşı'nın ikinci bölümündeyiz. İyi seyirler. <clears throat> Her zamanki gibi B N L yanlış giden deneyleri denize atıyordu. Bu artık çok sık olan bir şey olduğu için bütün B N L buna alışmıştı. Yıllardır buna devam ettiler. Hiç acımadılar. Herkesi öldürdüler. Peki ya B N L'in B N L bunları yaparken cezalandırılıyor muydu? Tabii ki de hayır. Çünkü ortada devlet diye bir şey kalmamıştı. Devletler artık şirketler haline gelmişti ve herkes ölüyordu. Bu katliamın sonu yoktu. Hepinizi öldüreceğim iğrenç yaratıklar. Bu kadar. İnsanlar nasıl da katlettiklerine bak. Hemen B N L'in kurucusunu bulmam lazım. Onu kendi ellerimle öldüreceğim. Benden kaçışı olmayacak. Ah! Olmaz. Ah! Ve onu bayılttılar. Bırakın beni, bırakın. Efendim, sizin için bu adamı getirdik. Getir ve onu bırak. Tamam. Olamaz, neredeyim ben, ne yapacağım? Sen de kimsin? Yoksa o sen misin? Nereden tanıdın? Seni öldüreceğim. Nasıl yapacaksın? Bir zırhın bile yok. Şimdi yok oldun sen. Haha, ne kadar komik. Beceriksiz bir köylü bana sataşıyor ha? Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Harika bir denek olacaksın, merak etme. Ha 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 ha. Haha, artık yeni bir deneyim, deneyim olacak. Başlat bakalım.
Ve böylece bir katliam daha yaşandı. Bienal her gün daha fazla insan öldürerek bir sürü denek yaptı. Robotların içinde bir insan ruhu olsa da onlara bile acımadı. Onlara saldırtırken o kadar zorlandırdı ki kolları ve organları koptu. Harika bir melez. Evet. Harika. Ha ha ha. Şimdi gidin bunu hemen bir meleze çevirin. Ve böylece bir melez deneyi daha yapıldı. Melez deneyleri çok ürkütücü ve korkutucu olurdu genellikle. Bu melez deneylerinin yapılışı dediğim gibi gerçekten ürpertici bir durumdu. Özellikle de birbirine çok sıkı bağlanırlardı. Bunun yapılma sebebi birbirlerinden koparlarsa melezlerin işe yaramayacağını düşünülmesiydi. Ve bu çok da doğruydu. Melezler işe yaramazdı. Sonra onları ölümsüz bir hale getiriyorlardı. Ve bu şekilde melezler çok güçlü oluyorlardı. Melezlerin ölümsüz olması çok zor bir şeydi. Onları ölümsüz yapan şey aslında bu ilaçlar değildi. İlaçların yan etkisiydi. Aslında ölümsüzlük ilaçları bir canlandırma ilacıdır. Ölü insanlar canlandırılır bu şekilde. Ama bu ilaç çok yanlış kullanıldı ve bir ölümsüzlük ilacına çevrildi. Ve böylece de çok kötü sonuçlar doğmaya başladı. İnsanların çoğu böyle melezlere çevrildi. Hadi deneyi harekete geçirin. Aa, yardım edin. Aa, aa. Deneklerin çoğu çok güçlüydü ve ordular tarafından yok edilemiyordu. Bu yüzden artık denekler kontrol altında tutulmaya çalışılıyordu. Ama bu ise en kötü deneydi. Neden mi? Çünkü Bienal'in Bienal'in sahibi bu şekilde ölecekti. Hadi izleyelim. Olamaz. Git buradan iğrenç yaratık.
Ve melez B N L'in başkanını öldürmüştü. Aslında bu melez iyi bile sayılabilirdi. Böylece B N L, B N L artık durdu mu sanıyorsunuz? Maalesef hayır. Çünkü B N L devam etti. Yeni ve daha kötü kurucusuyla. Ama bunları daha sonra öğreneceğiz. Şimdilik sadece biz savaşı biliyoruz. Ama ileride daha da kötü şeyler olacak. Merak etmeyin. Evet, bu kılıç bizim kurtuluşumuz olacak. Artık ölümsüzlük iğnesini bile yok edilecek, etkisini yok edecek harika bir kılıcı sonunda icat ettim. Bu mavi taş sayesinde artık silahlar ve kılıçlar daha güçlü olacak. Bu bizim kazanmamızın sırrı olacak. Bu çok güçlü silahlar B N L'in eline geçmemeli. Bu yüzden bu kılıcı ve taşı koruyacağıma söz veriyorum. Git senin lanet B N L çalışanı. Kapa çeneni. Masamı kalkan olarak kullanıyor. Şimdi seni mahvedeceğim. Ya. Ya. Gittin sen lanet adam. Ah. Bütün B N L'in sonunu böyle getireceğim. En güçlüsü olana kadar pes etmeyeceğim. Bütün B N L çalışanlarını yok edeceğim. Olamaz, sayıları çok fazla, ne yapacağız? Merak etme, hallettim. Ah evet, bu tabanca bence kılıçtan daha yararlı. Bence hepsi birbirinden daha yararlı. Sonuçta kılıç olmasa savunma yapamazdık. Evet, haklısın. Sen bu mavi taşı nasıl bulmuştun? Ben bu mavi taşı ararken bir madene düşmüştüm. Madende bacağım kırılmıştı ve iyileştirici bir taş olduğunu düşündüğüm bu mavi taşı buldum. Benim efsanelerde duyduğum taş sanmıştım. O taş da insanları iyileştiren harika bir taştı ve onu kırık bacağıma tutacaktım. Ve meğerse ben bu harika taşı bulmuşum. Vay be, ne kadar da iyi bir tesadüf.
Neyse biz de hemen silah geliştirmelerine başlayalım. Aynen, evet öyle. İşte hazır. Protogun. Protogun mı? O da ne böyle? Benim yeni icadım. Çok hoşuna gidecek. Ne? Bana da bir göstersene. Bak bu. Nasıl olmuş? Gerçekten çok iyi. Bunu nasıl yaptın peki? Öncelik olarak bir silaha atom gücü verdim ve sonra bunu boyadım. Sonra şekillendirdim. Atom gücü olunca da böyle harika bir silah doğdu. Peki niye beni vurdun? Şey, deneme gibi olsun diye. Neyse dur, ben ilaç getiriyorum hemen. Ah tamam, senin bu beceriksizliğin yüzünden bir gün öleceğiz. İlacı getirdim ama yaran çok kötü. Bunu hemen sana vermem lazım. İyi misin? Ah. Ah. Evet iyiyim, teşekkür ederim. Ama gerçekten ne kadar sakar bir insansın. Özür dilerim ama en azından yeni bir silahımız olmuş oldu. Ah evet. Neyse ki bu silah çok güçlü ve melezlere karşı çok işimize yarayacak. Evet öyle. Sonunda başardım. Bütün ilaçları bir araya toplayabildim. Ah tamam ama bu ilaçlarla ne yapacaksın? Çok basit. Tabii ki de dört ırkın da farklı şekilde yararlanmasını sağlayacağım. Nasıl yani? Örnek vereyim. Mesela her, her ırk farklı bir şekilde ilaçlar onlara farklı içiliyor. Bizi öldüren ilaçlar Mısırları canlandırıyor. Bunu biliyorum ama ne için bu ilaçları topladın? Aa, tabii ki de her ırka aynı ilaçlar olsun diye. Aa, anladım, iyi fikirmiş. Bunu uygulayalım. Evet, ben şimdi uygulamalarıma başlıyorum. Ama sakın bunlarla oynama. Tamam, ne olabilir ki en fazla? Gece vakti. Aa, oynama dedi. Demek ki bunlar önemli bir şey. Hmm, şu sarı olanı bir deneyeyim bari. Hemen elimi bir tanecik tutsam ne olur ki? Aa, hayır. Hayır, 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 hayır. Aa, olamaz. Olamaz. İnanamıyorum. Ah. Ah, ne yapacağım? Hemen bilincimi kaybetmeden bunu karpuza söylemem lazım. Hayır, hayır, sakın onu basmış olma kendine. Bu çok tehlikeli. Hemen yeşil iğneyi kendine uygula. Tamam, tamam. Ah. Ah.
Oldu mu? İyileştin mi? Evet ama sana ne dedim? Bunlarla oynama. Aslında sarı olanla oynayacaktım. Yani suçlu sayılmam. Sarı olan da senin bütün organlarını ve derini yüzecekti. Akılsız. Aa, iyi ki de morla oynamışım o zaman. Ah Allah'ım sen büyüksün. Harika, artık yeni iğnemi test edebilirim. Ha, Hadi hadi lütfen ol, lütfen ol. Evet, artık zihnimle bir yerleri yakabiliyorum. Bu çok iyi. Ha. Sonunda bir yerleri yeneceğiz. Artık çok güçlendik. Ve harika bir takımımız da var. Artık B N L bizden kurtulamaz. Kazanacağız.